Günümüz Türkiye sınırlarının nasıl çizildiğinden bahsedeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti sınırları nasıl çizildi? Buradaki haritada Lozan Barış Antlaşması'yla çizilmiş olan Türkiye sınırları var. 1923'te imzalanan Lozan Barış Antlaşması'yla Türkiye sınırları çizildi. Ama bütün sınırları çizen Lozan Barış Antlaşması değil. Örneğin Gürcistan'la sınırımız 1921 Kars Antlaşması ile kesinlik kazandı. Ermenistan'la sınırımız önce 1920'deki Gümrü Antlaşması ile çizildi. Daha sonra 1921'deki Kars Antlaşması ile kesinlik kazandı. Nahçıvan'la sınırımız yine 1921 Kars Antlaşması'yla Nahçıvan özerk oldu. Azerbaycan'dan ayrıldı. Böylece Türkiye ile Azerbaycan'ın bir sınırı kalmadı. Nahçıvan'la en kısa kara sınırımız oluştu ve Nahçıvan'la 1921 Kars Antlaşması ile ilk kez bir sınırımız olmuş oldu. İran ile sınırımız 1639 Kasrı Şirin Antlaşması ile çizildi ve en eski kara sınırımızdır. O tarihten beri değişmedi. Kasrı Şirin Antlaşması ile çizilen İran-Türkiye sınırı Osmanlı zamanında çizilmiş olan bu sınır günümüze kadar devam etti. Bir değişikliğe uğramadı. Bunun bir sebebi var tabii. Niye diğer sınırlarda değişiklikler oldu da Türkiye-İran sınırı hiç değişmedi 1639 Kasrı Şirin Antlaşması'ndan beri? Çünkü İran ile çizilen bu sınır doğal bir sınır. Dağ sıralarından oluşan bir sınır. Zagros sıra dağlarından oluşan bir doğal sınır. Dolayısıyla iki tarafın da aşması zor olan bir sınır. Hiç aşılmadı da değil zaten. 1639'dan sonra 18. yüzyılın sonlarına kadar Osmanlı ile İran arasında çeşitli savaşlar, sınır ihlalleri vesaire yaşandı. Fakat her defasında eski sınıra geri dönüldü. Nitekim Kerden Antlaşması ya da 2. Kasr-ı Şirin Antlaşması'yla tekrar 1639 sınırlarına sonradan geri dönüldü. Irak ile olan sınırımız Lozan Antlaşması'yla kesinleşmedi. Kesinleşmemiş sınır olarak zaten burada gösteriliyor. 1923 Lozan Antlaşması'nda çözülemeyen tek sorun Musul sorunudur. Misak-ı Milli'ye göre Musul'un nüfusunun çoğunluğu Türk kabul edildiği ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı günden sonra işgal edildiği için Misak-ı Milli'ye göre Musul Türk toprağı kabul edilir. Bu nedenle Lozan Antlaşması'nda Musul'dan taviz verilmek istenmedi. Musul'un Türkiye'ye ait olması gerektiği savunuldu. Fakat Musul'u işgal etmiş olan İngiltere Lozan Antlaşması'nda Musul'u vermemekte diretti. Taraflar bu konuda anlaşamayınca Musul maddesi anlaşma maddesi olarak çıkarıldı. Taraflar arasında 9 ay içerisinde görüşmelerle çözülmek üzere toplantı gündeminden çıkarıldı. Taraflar bunu çözemediler 1926'ya kadar. 1925'te yaşanan Şeyh Said isyanının da etkisiyle Türkiye Musul'la ek olarak Hakkari'yi de kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalınca Nasturi ayaklanmaları da baş göstermişti burada. 1926'da Türkiye Irak ve İngiltere ile masaya oturdu. Tabii Irak'ın burada bir hükmü yok. Irak o sırada bir İngiltere sömürgesi. İngiltere ne derse onu yapacak durumdaki bir kukla yönetimden ibaret. Masaya oturdular ve 1926 Ankara Antlaşması'yla Türkiye Musul'dan vazgeçti ya da taviz verdi ve Musul böylece kaybedilmiş oldu. Musul Irak'ta kaldı ve Türkiye-Irak sınırı çizilmiş oldu. Karşılığında da İngiltere Musul petrollerinin %25'ini 25 yıllığına Türkiye'ye verdi ama bu pay, özür dilerim %10, %10 25 yıllığına Türkiye'ye verildi ama bu pay daha sonra İngiltere'ye olan Türkiye'nin borçlarına mahsuben, Osmanlı'dan kalan borçlara mahsuben bu pay İngiltere'ye bırakıldı. Suriye sınırı Lozan'dan önce 1921 Ankara Antlaşması'yla Fransız işgali altında olduğu için Suriye, Fransa ile yapılan 1921 Ankara Antlaşması'yla bu sınır çizildi. Hatay hariç Suriye sınırımız 1921 Ankara Antlaşması'yla çizildi. Yani bu haritada da görüldüğü gibi Hatay 1921 Ankara Antlaşması'yla alınamadı. Hatay Suriye'nin bir parçasıydı. Dümdüz bir hat çizilerek Suriye sınırı oluşturuldu. 1921 Ankara Antlaşması 1923 Lozan'da olduğu gibi kabul edildi. Yani Lozan'da daha önce 1921 Ankara Antlaşması ile çizilmiş olan Türkiye-Suriye sınırı onaylanmış oldu. Bugün Hatay Türkiye sınırları içerisinde Türkiye'nin bir ili. Bu nasıl oldu? Daha sonra 1936'dan başlayarak Hatay'ın geri Türkiye'ye iade edilmesi, Türk toprağı olduğu, nüfusunun çoğunluğunun Türk olduğu gibi tezler savunularak İkinci Dünya Savaşı'nın yaklaşıyor olmasının da etkisiyle, Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olmuş olmasının, İngiltere ile sorunlarını çözmüş olmasının da etkisiyle 1936'dan itibaren Hatay'ın Türkiye'ye verilmesi gerektiği savunuldu ve nihayet Milletler Cemiyeti'nin de Türkiye'yi desteklemesi sayesinde önce Hatay Cumhuriyeti adıyla bağımsız bir Hatay Devleti kuruldu ve Hatay Cumhuriyeti Devleti Meclisi oy birliğiyle Türkiye'ye katılmaya karar verdi 1939'da. Böylece 1939'dan itibaren Türkiye'nin bir parçası haline geldi Hatay. Batı sınırlarına bakalım. Meriç Nehri hem Bulgaristan hem de Yunanistan ile sınırımızı oluşturur. Bulgaristan ile sınırımız daha önce çizilmişti. Daha önce Balkan Savaşları sonrasında imzalanan İstanbul Antlaşması'yla Bulgaristan ile sınırımız çizilmişti.
Kurtuluş Savaşı yıllarında Yunanistan'la savaş yapıldığı için Yunanistan Lozan Antlaşmaları ile Yunanistan ile olan sınırımız yeniden çizilmiş oldu. Meriç Nehri sınırı kabul edildi. Meriç Nehri sınır ama şu bölgede silahsızlandırılmış bir bölge kabul edildi. Daha sonra bu silahsızlandırılmış bölge durumu değişikliğe uğrayacak. Meriç Nehri sınır kabul edildi ama savaş tazminatı olarak kaybeden taraf kazanan tarafa savaş tazminatı ödediği için kaybeden taraf Yunanistan Türkiye'ye savaş tazminatı olarak Karaağaç ve Bosna Köyü verdi. Yani Meriç Nehri'nin öte tarafından iki küçük bölge Türkiye'ye verildi. Boğazlar Lozan Antlaşması'na göre Türkiye'ye ait değil tamamen. Lozan Antlaşması'na göre uluslararası bir komisyon kurulacak. Boğazlar bölgesi yani Çanakkale ve İstanbul Boğazları silahsız olacak. 15 kilometre mesafeyle doğudan ve batıdan yani Asya ve Avrupa kıtaları tarafından 15 kilometre silah yaklaştırılamayacak boğazlara. Uluslararası komisyon boğazları yönetecek. Komisyonun başkanı Türk olacak. Uluslararası ticarete açık olacak. Ama bu tam egemenliğe aykırı bir durumdur. Daha sonra 1936 yılında Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Türkiye Boğazlardaki bu silahsızlandırılma olayını ortadan kaldıracak ve burayı istediği gibi koruyabilecek tam bir egemenlik sahibi olacak. Ve belli şartlar, ne bu şartlar? Tonaj, ön bildirim gibi şartlar öne sürmek kaydıyla boğazlardan donanma geçmesine izin verecek ama sadece Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin donanmalarına. Bunun dışında dünya ticaretine açık olması kabul edildi 1936 Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile. Yani Lozan Antlaşması ile Boğazlar'da Türkiye'nin tam egemenliği yoktur. Daha sonra bu tam egemenlik 1936 Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile sağlanmış olacak. Yani toparlayacak olursak, özetleyecek olursak Lozan Antlaşması'yla çizilmiş olan sınırımız Türkiye-Yunanistan sınırıdır. Günümüze kadar devam eden sınır. Bunun dışındaki sınırları Lozan'daki katılan devletler onayladılar. Ama Suriye sınırı 1921 Ankara Antlaşması ile Fransa ile yapılan, Türkiye ile Fransa arasında yapılan 1921 Ankara Antlaşması ile çizildi. Musul sorununu da çözen Türkiye-Irak sınırını çizen 1926 Ankara Antlaşması'dır. İran ile sınırımız Türkiye'nin en eski kara sınırıdır. 1639 Kasrı Şirin Antlaşması ile çizildi. Nahçıvan'la sınırımız 1921 Kars Antlaşması. Ermenistan'la sınırımız önce 1920 Gümrü, daha sonra SSCB'nin bir parçası haline geldiği için 1921 Kars Antlaşması'yla son haline verilmiş oldu. Gürcistan'la sınırımız 1921 Kars Antlaşması ile kesinlik kazandı. Bu şekilde Türkiye, günümüz Türkiye sınırları çizilmiş.